Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber şu videomu hatırlayan olur mu hiç? Bir dakika. Kaç... Ben popüler video. Evet. Görüyor bakın, bu karakterin zaten özel gücü diğer oyuncuları kendine çekmesi. Hatta bazı karakter de kopmuş. Onu alacağım. Onu millet trolleyebiliriz. Evet. Bu, arkadaşlar bunu meğer okları almadan mesela ben bunu kısa kazanan karakterin kostümünü aldım. Ve karakter kendisini açmadım. Çok büyük bir salaklık ettim. Evet, bundan şimdi ne yapacağız biliyor musun arkadaşlar? Biz bunu bunu meğer o, bu, bu karakteri de nasıl bir nasıl oynanıldığını öğreneceğimiz bir oyun varmış. Göstereceğim size. İlk önce Roblox'umuza Roblox'umuza giriyoruz. Bakalım bug'a girmezse çok rahat oynayabiliriz. Evet, bug'a gir, bekleyin. Tekrar girdik. Bakalım. Umarım Roblox bize girmez. <laughs> Tamam. Yine geldi mistik şaka. Ah tamam tamam kilitledi. Bunun için merak etmeyin, başka oyuna girmemize gerek yok. Yine bir oyun, yine şu benim mistik, bizim mistik karakteri seçmemiz için yine bu bizim mistik oyunu oynayacağız. Sonra halüsinasyon geçireceğim de. Oyun bağımlılık yapıyor. Hafif düzeyde bağımlılık yapmasından galiba bana bağımlılık yaptırıyor. Ne ya? Bros Cross Studio. Nasıl bir şey lan? Studio'ya da bakarız yani. Bu tür popüler bir oyunu varsa diğer tür oyunlar ne kadar popüler. <laughs> Evet. Burada bekleyin. Açılmasını bekliyoruz elli yıl sonra. Evet, oyunumuza girdik. Bunun için Habreki Rol oyununa gireceğiz. Tek yapacağımız Habreki Rol oyununa gireceğiz. Dur, dur, bekle. Evet tamam. Rol oyununa giriyoruz. Aa dur. Ve şimdi yarım saat bekliyoruz. Ah. Evet. Giriyoruz. Belki ben bu böyle şeydi, böyle filmlerde oynamış gibi değil. Bu böyle hani Brookhaven gibi R P ama mesela size göstermek için yapıyorum. Mesela R P oyunları pek sevmem ama bunu zaten R P oynamayacağız. Bu oyundaki işlesi dur. Evet, girdiğiniz gibi bekleyin. Aa, roleplay. Burada bir R P kısaca yani diyelim. Kardeşim e, F R F oynuyorsun. Karakter, istediğin karakter seç mesela. Geri şey düşün, Minecraft'ın yaratıcı modu. Minecraft'ın yaratıcı modu gibi düşün. İstediğin karakteri seçiyorsun ama diğer versiyon oynayamıyorsun. Oynuyorsun ama böyle yine şey olmuyor. İsterseniz göstereyim size. Yaratıcı mod. Evet, bu şöyle. Buraya bakıyoruz. Aa, hiçbir şey yok. Çünkü bakın.
Buradan yapmıyoruz. İlk önce şu turuna giriyoruz. Aa, bu tüm karakterleri kim getirdi buraya? Amanın bakın arkadaşlar, çok güzel bir hesabım var. Evet, bizim bizim alacağımız karakter buydu. Bu muydu? Evet, bizim alacağımız karakter bu. Bunun, bunun bir özelliği var. Bekle göstereceğim size de. Bekle, gücümleri seçiyoruz. Invite miydi? Invite'de mi basıyorduk? Dur. Ya buraya bir uşak uşağa, uşağa davet ediyorduk. Dur. Yok. Select test miydi? Yok, bu değil. Ah, ay dur. Dur, adı, adımı, da, adımı da koyayım buna. Bekle. Aykut koyacağım, dur. Ay. Ay. Tamam, ay hadi bakalım, bu da olur. Ay. Ay. Peki ben ben gücüm nerede? Ha, an, tamam, Antos dur. Ya, bekle, karakter nerede? Bizimki ne hızlı koşuyor. Oh. Oh. Ha bakın. Burada oyuncu var. Bakın. Ah dur, getiremedim bir dakika. Dur, karakteri kendime çekemedim bir dakika. Trolleyecektim lan ne güzel. Oğlum bir şey diyeceğim. Bu oyunda tura giremiyor muyuz? Ha kayıp kızım. Kardeşim bak sana bir şey söyleyeceğim. Ben bir hacker'ımdır. Ama bir şey var, oraya nasıl geçebildin? Bir dakika, bir, bu, bu buga mı girdi? Bir bug mu? Bir dakika. Yo. Bir dakika dur dur. Seni seni yanıma çekeceğim dur. Kardeşim dur. Seni yanıma çekeceğim. Hey gel getiririm. O bir dakika, nasıl çıktın oraya? Dostum. Exit, tamam exit da. Oraya nasıl çıktın? Oraya nasıl çıktın? Söylüyorsun söylüyorsun. Hani bu ne? Tipe bak. Çok çirkin. Dur ben, ben seni getiremiyorum muyum bir dakika. Hatta ne lan tipe bak. Ama bir şey diyeceğim, ne oluyor lan? Çok garip. Oyun ee, rol anne bu ne? Oyunun roleplay versiyonu çok saçmadır. Yani karakter bak ya, ben karakter kendim buna. Karakter kendime doğru çekemiyorum muyum bir dakika. Oyun yoksa buga mı girdi bir dakika. Ee, videolarımda öyle gösteriyordu. Dur kardeşim dur. Seni çekemiyorum şimdi dibime dur. Ulan. Bir şey oldu. Dur şimdi ben seni şimdi seni dibime çekemiyor muyum? Bekle. Ha. Yo getiremiyorum. Aa oyun buga girdi. Araba girdi. İçerilere gir. Yo. Aa dükkan açılmış. Burada hiç iyi şeyler yaşanmamış. Enayi enayi girmek içeri nasıl? Aa dur kaldı. Enayi çıkamıyor ki. Enayi enayi. Tamam dur. Şimdi dur, burada işe yarar mı tipindeyiz. Yo işe yaramıyor. Aa dolandırıldık. Dur karakteri açamıyoruz ki. Burayı istediğimizi açabiliyoruz. Ne tür karakter varmış bakalım. Merak ettiklerimi alayım.
Ne be? Ah. Oyun oyun hepsi gibi lan. Taş. Oyunda taş var anasını satayım. Oyunda taş var. Oyunda taş var. O, oyunda taş var ama. Oyunda taş var ama taş oldu. <laughs> Evet, taş devrine geçiş hikayemiz arkadaşlar. Erden on iki milyar yıl önce ben daha on dokuz. <laughs> Oğlum çok saçma oğlum, bu ne? Kalk, taş var lan oyunda amına koyayım. Yani bizim kutu kutu kutu. Bizim kutu kutu ya, kutu kutu adam akıllı baba pro. Baba pro racon kesiyor. Ha. Bizim baba tamam. Ha, ha. Dur. Bu ne? Twitters. Twisters bunlar ne? Twisters var. Twisters bu ne? Twisters. Tweet bunlar neler ya? Galiba karşılaştırma yataklar. Evet. Um, bunlar nedir? Çok saçma ama. O benim baba Pro üç yüz elli altı. Baba Pro üç yüz elli altı şimdi sıçtım ağzınıza.
Au sen de lan. Vay, kim bana racon kesiyor lan? Bana racon kesen kim lan? Ağzına sıçtım şimdi. Raconcuyum lan ben, Racon Ali. Racon Ali. Abo. Ananı. Abo. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.